Süleyman Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisiniz.
İyi Allah'a şükür.
Peki. E, Belce Hanım siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi özel de bir projenin içerisindeyiz.
Evet.
Sarıgerme'deyiz. Turizmin de uğrak bir noktasındayız. Ee, şimdi siz Dalaman'da profesyonel bir hizmet var.
Evet.
Çalışmalarınızı konuşacağız. Çok kısa sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Süleyman Akgül kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız?
bin dokuz yüz altmış iki doğumlu Muğla doğum, Muğla Marmaris Selimiye Köyü'nde ikamet eden e, uzun yıllar seksen dört yılından bu yana ticaretle uğraşan kişi.
Evet. Uzun yıllardır ticaretteydiniz. Evet. Peki şimdi dönem dönem farklı işler yaptınız.
Aynen.
Bu sektöre giriş nasıl oldu?
Bu sektöre giriş deniz sevdasıyla bu tarafa geldim. Fethiye, Muğla, Göcek, Dalaman, Köyceğiz, Dalyan bu bölgelerde e, burayı da bayağı bir sevdim deniz olarak.
Evet.
E, deniz kız, e, açık deniz, temiz deniziyle tanınan bir yer nokta burası.
Evet.
Göcek'te dünyaca ünlü bir yer. Bu şekilde geldim. Emlak sektörüne de bir arkadaşla girdim.
Bir vasıtayla girdiniz ama bir de açıklık vardı herhalde anladım.
E, bir vasıtayla girdim. Ha, tabii bir açıklığımız var yani e, şey olarak, doğal olarak.
Bölgede. Evet.
E, Muğla bölgesinde bayağı bir tanınan bir kişiyim yani.
Şimdi iyi, şimdi iyi gidiyor her şey.
Şu anda her şey çok yolunda gidiyor.
Evet. İyi de bir müşteri portföyünüz var.
Her şey güzel. Müşteri portföyüm çok iyi.
Evet. Peki şimdi hizmetleri tabii biraz açacağız. Hanımefendiye bir dönelim. Belce Hanım siz şimdi firmada aynı zamanda müdürsünüz.
Evet.
Gelen konuklarla istişareleri yapıyorsunuz.
Evet.
Ofisinizde nasıl bir işleyiş oluyor? Mesela ben bir konuk olarak size geldim.
Evet. Öncelikle bir portföy portföyümüz var bizim.
Bir yatırım yapmak istiyorum değil mi? Evet.
Portföyden e, gelen kişiye ne kadar uygun, ne fiyat aralığında, nasıl bir daire, villa, arsa istiyor.
Evet.
Bunları önce soruyoruz, iletişime geçiyoruz.
Anlatıyorsunuz. Hı hı, hı hı.
Daha sonra e, çıkmadan önce ofisimizden belli bir portföy hazırlayıp önce görsellerini gösterip sonra e, beğendikleri görsellerden gidip yerleri gösteriyoruz.
Evet. Birebir yerinde gösteriyorsunuz.
Aynen birebir yerinde gösteriyoruz.
Tamam. Orada da her şey güzel gidiyor. Bir şeyi beğendik.
Çok şükür.
Bir yatırım amaçlı bir noktayı da seçtik. Ne yapıyorsunuz? Alıcıyla satıcıyı bir araya mı getiriyorsunuz?
<laughs> Tabii ki, tabii ki alıcıyla satıcı bir araya gelmeden olmaz bu iş yani.
Olmaz diyorsunuz.
<laughs> Tabii ki. Pazarlık kesinlikle istendiği için e, pazarlığı biz yapamayacağımıza göre mal sahibiyle alıcı kendileri yapıyor.
Evet. Kendileri yaptılar. Evrak işlemleri size mi ait takipler?
Tabii ki.
Siz yürütüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Peki. Süleyman Bey, şimdi bu sektör güven sektörü aslında. Önemli bir noktaya hemen temas etmek istiyorum. Neye dikkat edersiniz hizmet verirken?
Güven sektöründe önce müşteri geldiği zaman <clears throat> bazı arkadaşlarımız Ben kimseyi kötülemiyorum tabii de.
Evet.
E, pazarlığı kendisi müşteriyle birebir yapmak istiyor ama bende öyle bir şey yok. Ben müşteriyle mal sahibini karşıya karşıya getirip bizim hakkımız olan neyse yüzde üçse onu alıyoruz.
Evet. Peki. Evrakları siz takip ettiniz.
Evrakları biz takip ediyoruz.
Evet.
Ee, gelen müşterinin mesela şöyle de anlatabilirim. Hani hiç tanımadığım müşteriler bile para gönderip bana evini alıyorum, tapusunu alıp eline teslim ettiğim müşterilerim de var.
Bu da, bu da güzel bir şey işte. Bu da sizin farkınızı ve güveni ortaya çıkarıyor Süleyman Bey.
Aynen öyledir.
Bölgesel olarak nereye uzanıyor hizmetleriniz?
Hizmetlerim e, <clears throat> Fethiye, Göcek, Köyceğiz, Dalyan, Dalaman, Ortaca, Gökova, Marmaris, Selimiye, Datça, bütün yerde her tarafta konum var yani.
Evet. Yani şöyle diyebiliriz, Muğla'nın bütün
Muğla bölgesini kesinlikle
Yani genel olarak.
tamamında varız anladığım kadarıyla. Bu da e, neler var peki elimizde değerlendirdiğimiz hanımefendi?
Villalar, daireler, arsalar, kat karşılığı arsalar, tripleksler, hemen hemen emlak konusunda her şey var yani.
Aklımıza gelecek her şey var. Yani siz yatırımcıya da veya o bölgeyi, o alacağı alanı kullanacak kişiye de en iyi hizmeti sunabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Peki güzel hizmetleriniz. Peki kaç kişiyiz ama kadro dönemli?
kadro dört kişi altı kişiye yükselecek şu anda.
Evet.
Yetersiz kalıyoruz.
Hedef büyük.
Hedef büyük. Evet.
Yavaş yavaş çıtayı böyle yukarıya taşıyacağız.
Artı Fethiye'de de bir dükkanımız olacak. Büyük bir dükkanımız olacak.
Bir şube düşünüyorsunuz.
Evet, şube düşünüyoruz. Orada daha büyüğünü yapmayı düşünüyoruz yani.
İnşallah diyelim sizi bölgenin tamamında hakim bir konumda görürüz ilerleyen süreçlerde Süleyman Bey.
İnşallah.
Şu anda da içinde özel bir projenin içindeyiz. Burası neresi önce?
Burası arkadaşımızın, Almanya'dan gelen arkadaşımızın özel bir proje. beş bin kusur metrekare arsa içerisinde yerini terk etmiş dört bin iki yüz metrekare arsa içerisinde iki artı bir dairelerimiz var bulunmakta burada.
Evet. Özel bir proje.
Fiyatlar da gayet uygun.
Fiyatlar da iyi.
Fiyatlar da gayet uygun.
Hı hı.
Alıcısına hayırlı olsun diyoruz yani.
O zaman şimdiden zaten ekranlar başındaki izleyicilerimiz görüntüleri izliyorlar. Bu projeden de faydalanmak isteyenler Sarıgerme'de yerimiz.
Sarıgerme'de yerimiz e,
Evet, soru gelmedi.
Evet.
danışmanlık olarak da e, Dalaman Belediye İş Merkezi'nde.
Size de ulaştılar mı? Siz diyorsunuz biz burayı da gezdirir.
Burayı, buraya ulaşmış oldular.
Projenin, evet. Şimdi doğanın içerisinde oksijeni bol, temiz, gözden uzak, hoş bir projenin de içerisindeyiz.
Aynen.
Buradaki emek veren herkese de teşekkür etmiş olalım.
Teşekkür ediyorum.
Peki bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi son olarak destekleyen, tercih eden şöyle müşteri portföyünüze herkese bir teşekkürünüzü alalım.
Ben de size, ben de beni destekleyen ve müşterimi, e, müşteri gelen ve giden, arsası olan, e, ne bileyim evi, villası olan herkese teşekkür ediyorum yani.
Evet. Tabii sizinle de çalışmak isteyen herkesi davet edelim ofisimize gelsinler. Belediyenin hemen zaten girişinde ofisimiz.
Evet. Bizimle çalışmak isteyen arkadaşlar da ama düzgün bir şekilde yani hilesiz, hurdasız bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Evet. Siz buna dikkat ediyorsunuz.
Ona çok dikkat ediyorum ben kesinlikle.
Peki. Peki. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum.
Size de teşekkür
Teşekkürler.
Sizlere de teşekkür ediyoruz.
ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, inşallah ilerleyen zamanda işinizi daha da yukarıya taşıdığınız zaman farklı bir yerde tekrar buluşmak dileğiyle.
Biz, biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.